Evet. Bugün 29 Mart 2023 Çarşamba, saat akşam 18.15. İftara 15 dakika var. Evet, İmrut'tan kar yağışı. Her taraf tutturdu. Rabbime şükür, Rabbime şükür. Ah ulan Bayburt. Dağlara, tepelere bu ay karlar yağayı. Benim bu hallarımı sevdaliler anlayı, benim bu hallarımı sevdaliler anlayı. Bu kadar çekim yeter. Humbiler, düz meşeler oldu bembeyaz, Rabbime şükür. İyi iftarlar. Ciao.